Ben yakışıkların yanına doğru yaklaşayım dedim.
Evet, yeni gelen konuklarımıza başlayalım. Onlar daha ilk defa bize geldikleri için izlerdim programı, değil mi? İzler misin bizim programı Murat?
Tabii her zaman her zaman. Her- Yani belki başladığı günden beri izliyorumdur.
Ee, ha? Yayın başladı. Duyabiliyor mu arka taraf? Biraz efendim. Efendim? Kameradan göremiyoruz dedi. Kamera ona döndü böyle. İyi, İyice. Ne görmek istiyorsunuz? Arka, ne, kimi görmek istiyorsun oradan? Bak Fahrettin'in sırtını görüyorsun. Daha ne istiyorsun işte? Ee, konuk, konuklarımız dönem dönem ayağa kalkıp aranıza girecek, gezecek aranızda kendilerini gösterecekler. Murat'la devam edeceğim. Murat. Yok artık iyice yüz göz olduk yani. İyi artık. Artık evet. Vay yukarıdan Fahrettin. Ha. Çeksene be abim bizi de. Evet. Peki. Nasıl buldun abi ortamı?
Burası tabii ki bir başka yer. Yani televizyondan izlediğimiz gibi değil tabii ki. Bir, bir de
Evet. Televizyonda nasıl hayal ediyordun? Buraya gelince nasıl bir şey gördün yani?
<laughs> televizyondan izlemek daha kolay tabii ki.
Evet.
E, Burada insan birazcık heyecanlanıyor.
Ama sen seyirciye alışık bir adamsın. Yani senin işinde burası da aslında bir kafes arena gibi aslında, yani hani bizim olduğumuz yerde seyirci de etrafımızda biraz öyle bir durum var.
Tabii tabii. Normalde zaten maçlarda on bin, yirmi bin, otuz bin taraftarla izleniliyor.
Evet.
Fakat orada tabii bir odaklanma var. Yani tamamen maça odaklanıyorsun ve orada seyirciyi görmüyoruz.
Hiç mi görmüyorsun seyirci? Hiç mi hissetmiyorsun seyirciyi?
Yani yok, yani yakınımdaki işte sadece takım arkadaşlarım haricinde kimseyi gözler görmüyor. Sadece tek gördüğün şey işte kafes ve oradaki rakibe odaklanıyorsun. Maçın başlamasını bekliyorsun.
Şimdi seninki kickbox değil. Jiu-jitsu değil.
Ben şöyle toparlayayım.
Jiu-jitsu diye bir şey de ayrıca ayrıca
<laughs> O, o hiç değil.
öyle bir şey de var mı? Onu da hiç bilmeden. Belki o hiç değil demek ki yani.
Shiatsu var, o da masaj ama. <laughs>
Ne abi?
Jiu-Jitsu var abi.
Jiu-jitsu.
Evet.
Jiu-jitsu. Ay ne güzel isim be.
Şöyle toparlayayım.
Kamyonet
Jiu-jitsu ne?
Kamyoncu ismi gibi. Sahiden. Küçük kamyoncu ismi gibi değil mi? Jiu-jitsu. Neyle geldin? Bizim jiu-jitsu'yla geldim. Pardon abi, senin meslekte böyle eğleniyoruz gibi olmasın yani ama.
Yok yok, tabii ki değil.
Evet.
Ee, bizim birçok branşın birleşimi Mixed Martial Arts, karma dövüş sanatları anlamına geliyor zaten.
Evet.
Ee, yani kickbox da var, güreş de var, jiu-jitsu da var. Yani birçok branşı birleştirmen gerekiyor ve e, komplike hale gelmen gerekiyor bu sporu iyi yapabilmek için.
Evet, bu aralarda bizim e, Gürbey bilir. E, şimdi senin dönemindeki arkadaşlar da işte sende de var. E, yeni oyuncuların çoğunda buraya ne zaman gelseler ben onlarla ilgili bilgiler geliyor bana, araştırıyorum. Çoğu kickbox yapıyor, hı hı. Boks yapıyor. Doğru mu? Sende var mı mesela, hiç yaptın mı?
Ben yapmadım abi. Ben sporcuydum. Basketbol oynadım.
Basketbol oynadın, sonra bıraktın sen de.
Evet. Ondan sonra sakatlanınca bırakmak zorunda kaldım.
Sakatlanınca bıraktın.
Evet.
Peki nerede oynadın?
Beşiktaş'ta oynadım.
Beşiktaş'ta oynadın, evet.
Sporu bırakanların hepsi çok acayip oyuncu oldular. Gelenlerin çoğu.
Evet ya, hepsi de genelde basketbolcu oluyor.
Sana gelen konuklar da yok mu?
Hepsi de genelde.
Sana gelen konuklar da yok mu? Gelenlerin çoğu.
Var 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 tabii canım.
Basketbolu bıraktım, oyuncu oldum. Futbolu bıraktım, oyuncu oldum.
Oyuncu oldum. Aynen öyle.
Evet. Ama sen yaptın. Ee, kickbox yaptın.
Kickbox yaptım. Benim hocam da Apache Serkan'dı.
Kimdi?
Apache Serkan size gelmiştir konuk olarak.
Evet.
Apache.
Hocanız Apache Serkan'dı. Apache Serkan dedim mi orada bir iki dakika duracaksın. Aa, çocuklar hayır. Apache Serkan dedim mi orada iki dakika duracaksın çünkü kapının önünde bekleyiverir. Allah muhafaza bir şey, bir şey diyemezsin. Sen ne kadar yaptın kickbox?
Ben iki buçuk sene yaptım. Sonra bir, bir sene kadar e, ara verdim. Şimdi daha değişik spor branşları deniyoruz.
Neler yapıyorsun şu anda abi?
Şimdi pilates yapıyoruz abi.
Pilates.
Evet.
Kick Boks'tan Pilates'e nasıl gel?
Ne oldu da evet yani hani yani başına ne geldi de kendini pilatese attın?
<laughs> Pardon.
<laughs> Ki öyle bir öyle bir şey hani hoca buna bir koymuş pilatese başlamış. Yani hani pilates çok acayip abi, ne alakası var kickboxla pilatesin?
Valla ben de ilk başta öyle düşünüyordum. Diyordum ya ne hani gidilir mi falan ama gidince gördüm ki hakikaten bayağı ter atıyoruz, çok ciddi.
Abi ben de gidiyorum. Ben de haftada üç gün pilatese gidiyorum gerçekten. Yo vallahi gerçekten gidiyorum.
Tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel bu.
Cidden yani çok e, başarılı karın kaslarım olsun. E, daha ka- karna kadar gelemedi <laughs> sadece şeyde de şu anda ama yapıyorum. Çok iyi pimpon oynarım onu da söyleyeyim.
Ben Sezen Hanım'dan biliyorum bu durumu.
Cidden aranızda evet cidden iyi pimpon oynarım. Şimdi de hoca tuttum onunla beraber çalışıyorum, yapacağım o işleri. Sende var mı hayatım? Sen bir
Ben pilates yapıyorum bir tek.
Bak abi.
evet sen ciddi kilo verdin ama.
Evet, verdim. Ama pilates. Pilates güzel, yatarak yapıyorsun ya. Benim çok hoşuma.
<laughs> Rahat rahat.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.